Ben Samet Karataş, Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde Enstitü Müdürü olarak görev yapıyorum. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Enstitümüz Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü uhdesinde görev yapıyor. Yaklaşık 7 dekar alanda bu örtü altı çalışmalarını yürütüyoruz. Tabii bizim fide üretimimiz de var. Fide olarak ürettiğimiz çeşitlerin monitorizasyonunu da bu seralarda yetiştirerek yapıyoruz. Burada yıl boyunca üretimimiz devam ediyor. Domates, salatalık, işte ikinci ürün olarak marul, yine dönem içerisinde kabak gibi birçok çeşitte fide üretimimiz var. Fide olarak ürettiğimiz tüm çeşitlerinde burada performans denemelerini yapmak için seralarımızda bulundurup bölgemiz açısından uygunluklarını da denemiş oluyoruz. Bu çalışmaların dahilinde yine ikinci ürün deneme deseni olarak da marul denedik. Daha önce de bahsetmiştim. Ve parametreler oldukça iyi olduğunu gösterdi. Örtü altı çalışmalarımız çok geniş. Araştırmacı arkadaşlarımız burada çok fazla çalışma yürütüyor. Bunları hani konuşursak belki sabaha kadar anlatmamız gerekecek ama genel hatlarıyla çalışmalarımız böyle.